Hastalarda çocuk sahibi olabilme ile ilgili aşırı derecede stres, bütün hayatı düzeninin bozulması gibi hastayı ne yazık ki yapayalnız bırakan, bu konuyla, bu problemle tek başına uğraştığını görüyoruz. Ve bunlar genellikle çevreden veya daha önceki başarısız denemelerden gelen tecrübeler nedeniyle oluyor. Bence evlat sahibi olmak isteyen çiftlerin mutlaka bu işle ilgilenen, özellikle bu işle vakit geçirmiş olan tecrübeli kişilerle yola çıkması, her denemeyi bile kendi içinde değerlendirilmesi, her hastanın şikayeti ve her hastanın problemi farklı olabilir. Başka kişilerin yaşadığı kötü deneyimleri dikkate almayıp veya eskiden yaşamış oldukları başarısız denemeleri dikkate almayıp yeniden sıfırdan motivasyonla başlamaları ve bu konuda başarılı olan hastaları daha çok örnek almalarını önerebilirim. Ve bence vazgeçmeyen hastaların çocuk sahibi olduklarını gören birisi olarak vazgeçmemelerini önerebilirim.